Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevde. Bugün sizlerle birlikte aslında bir tık vlog tarzı bir video çekeceğiz. Bugün Kazan'ın en büyük müzesine gideceğiz. Size oraları göstereceğim. O zaman videoya geçelim. Şimdi montumu giydim ve çıkıyorum.
Olsa kaç yazar mesela?
Kerem'le özlü sözler. Voice.
Bakayım. Ben daha ayılamamışım.
YouTube atacağım onu.
Bunu atma ya.
Atmıyor mu?
Ayılamamışım ben. Ya da at ya, ne olacak?
Kerem'i sevenler like atsın.
Beni sen çıkar mıyım bakayım?
Bu da Sait abi.
Diye mi çekiyorsun?
Evet, video çekiyorum, YouTube atacağım abi. Bir şey söylemek ister misin buradan takipçilere?
Ha. Takipçilerini takip etsin Azizem. Ne diyeyim?
Evet. Kanalıma abone olun.
Aynen.
Kanalıma abone olun. Lütfen.
Ben seninle ilgili düşünüyorum,
Tri etaj. Yo, sekiz aracı Benden daha iyi.
İniyoruz.
Koruyucu. Aa, ben unuttum.
Ne kar yağıyor her yerde. Bakın size göstereceğim buraları. Evet, bunlar anı.
Bunlar da Umutlu Anı.
O zaman iki taksi çağırak şu köşeye.
Umutlu anı.
Ben bir tane çağırıyorum baba. İkinciyi biri çağırsın.
Çağır çağır. Nereye kanka?
Bu da taksi çağırıyor.
Kremlin'e gidiyoruz baba.
Bak çek. Kerem'i çek nasıl çağırıyor bak. Çek Kerem'i.
Evet, Kerem nasıl taksi çağırıyorsun?
Ya.
Hmm. Hacı Kremlin mi?
Kazan Kremlin müze diyor hatta. Müzeyi mi çağırayım?
Kaç kişi çağırıyoruz?
Camiye mi çağırayım?
on tane taksi çağırıyoruz. Yeter mi?
Bir Sa- Sait.
Ha.
Ha, kanka burada çok fazla Kremlin var.
Şey ya, Kremlin Kul Şerif yap.
Kul Şerif mi yapayım?
Kul Şerif'e mi gideceğiz?
Ha, Kul Şerif yap. Kul Şerif'in önünde indir. Araç girmiyor ya oraya. Kul Şerif yap sen.
Moski diyor.
E sen emin misin?
Evet.
Kremlin eminsin değil mi bak?
Evet, Kul.
Gir aç şeyini konumu.
Girdim birader.
Kul Şerif yaz sadece.
Taksi problemleri.
Kul.
Ama şey Rusça yazsan ya. Ha çıktı.
Bu mu?
Tamam. Ha aynen mescit yaz.
Bu değil mi?
Ha bu bu. Adresi bakayım bir. Küçült şeyini. Şeye bakayım gidiş yerine.
Zatına göre Ben neyim diyorum aslında. Atkıyla ölsene. Hayır.
Burası aynen burası aga, tamam.
Aynen burası. Tamam.
Bakın ekonomiye basıyoruz. Öğrenci olduğumuz için.
Ve çağırıyoruz.
Şu an araç bekleniyor.
<laughs> Bu da biz. Tamam, erkekler ölmesin.
Benim bir suçum yok. Ben evde televizyon izliyorum.
İşte her erkeğin yalanı, benim bir suçum yok.
Ne yaptık lan? Caz yapma.
Hala taksi bekliyoruz. Hala. Hala. Taksiye bindik. Şu an gidiyoruz.
Evet, geldik. Şu anda Kerem Sait abi arıyor bizi alması için. Şimdi size burayı göstereceğim.
Gördün mü sen?
Aha geldik. Ee, ne oldu? Selam söyle. Merhaba diyeyim. Kerem. Merhaba diyeyim. Burası büyük müzeymiş ve biz şu anda buradaymışız. Bunlar at kemikleri miydi Sinem? Değil mi? Bunlar at kemikleri. Neden at kemiklerini müzeye koymuş?
Türklerde kutsal değil mi?
Aa, evet. Doğru.
Ulu Önder At Efendimiz. At şeyimiz.
<laughs>
Dinozor kemiği.
Dinozor kimi kanka?
Eski, o zaman Tatarların eski bıçaklarından.
Evet, aynen. Hı hı.
Bunlar ne?
Zamanında yerin altından çıkmış işte yani bunlar.
Zamanla yerin altına çıkmış mı?
Zamanında çıkmış tabii bu buralar daha değersizken demişler ki buralar değerlenir, tamam mı?
He.
Sonra bunları yapmışlar.
Kazmışlar bu çıkmış yani buraya.
Basabiliyoruz mu sana?
Evet. Ben arsa aldım.
Ayağımın altındasınız.
Bunlar büyük mamutmuş arkadaşlar. Mamutun dişleri.
Yalnız burada kurt var hocam.
Burada da güzel heykeller var.
Bilmiyorum.
Это охотник.
Ahotnik.
Охотник. Да? Собака. Да?
Köpek.
Лук.
Ve
Охотник. Не знаю как.
Bak şuradaki sensin.
evet. Evet, bu benim. <laughs> Çok tatlıymış bu arada. Oh, babyler. Eski balıkçılık malzemeleri.
Ee,
Bunlar kazıyıcı ve bıçak olarak kullanılıyormuş ve
haşhaş dövmek için de bunların ucunu kullanıyorlarmış. Anladın mı? Buradakiler de küçükler.
şunlar balık kemiğiymiş.
Ha, balık kemiğiymiş onlar da. Evet. Onlar balık kemiği.
Eskilerdeki şeylerden.
Evet. Dört numaralar falan balık suyu alan balık kemiği. Üç balık kemiği. Dört de değişik bir balık ismisi.
Bu balık kemiği. Bu da değişik bir balığın isminin kemiği. <laughs>
Bunlar Rus kavminin e, Tatarlar gelmeden önceki şeyleri. İlkel
Ha.
Ortam çok iyi.
çağlarda Tatarlar geliyor, bunları sürüyoruz burada.
Ben müze ben müzeye odaklanamıyorum.
Tamamen şey.
Kiliyle uğraşan kadınların giydiği kıyafetlermiş. üçüncü ve beşinci yüzyıldan kalmalarmış hepsi. Savaşçıymış arkadaşlar. Bu da onun taktığı kaskmış. Bu da milattan önce birinci yüzyılda yerleşim yeri inşasıymış. Geziyoruz hala. İlke selam ver. İlke bizi çeviriyor. Привет. Bu da yine galiba eskilerin şeyleri. Yine heykel. Harika bir heykel.
Ama şöyle düşün.
Umut rehberlik yapıyor burada.
Soğuk hava geldiği için Tabii.
Umut, bize anlatmak ister misin?
Buradan hava dalgası geldiği için burada ateşi yaktığında aşağıdan körükleyeceğinden dolayı
Tabii. Hı hı. Ama şöyle bir şey var. Bu yeni pimapen camları da sıkıntı. Arada boşluk olduğu için burası çok soğuk alır.
ben iki sene önce burada yaşıyordum zaten.
Ama buranın kiralarının yüzde elli arttığı doğru mu?
Doğru, çünkü içeriye ısıtma sistemi yapıldı, ateş deliği yapıldı. O yüzden kiralar arttı, daha kolay ısıtma.
Ama bu e, kaçak imar edilmiş. Belediye buraya af verdi mi?
Belediyenin umurunda değil. Boş ver.
Hmm, evet. Bugün de
Ta tapulu arazi.
Bunlar boncuklar da taşlardan ve yarı değerli taşlardan ve camlardan yapılmış.
Yarı değerli taşlardan
Gümüş falan da varmış içerisinde bu boncuklar.
aşkolarmış yani.
Aşk kuşku.
Beşinci yüzyılın ilk çeyreğinden kalma. Aşk ya.
beşinci yüzyılın ilk aşkolarından. Şu an bunlar moda yani. Bu tarz.
Celil'i duydun mu? Alayım sana bunu ulustan diyor.
Vallahi ben alırım sana bunları ulustan ya.
Dur şuna bakacağım.
Bir Ankaralı olarak.
Yani size.
<laughs> Bu da eski Macar kadınlarının kostümüymüş arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Güzelmiş.
Görüyor musun? Ok uçları. Hepsi ok uçlarıymış. Ve ceza kanununa göre uygun yapmaya çalışmışlar onlara.
Şunlar.
Oha çok ilginç. Ok uçlarıymış. Dörttekiler. Tamam mı?
Tamam. <laughs> Arkadaşlar bunlar da mezar maskesiymiş.
Şu mezar maskesi, evet.
Bu. Bu da Türk savaşçılarının giydiği kostümmüş.
Türkiye. Yani Türk değil. Şeyler
Yani Türk değil ama Türk asıllı savaşçıların giydiği kostümmüş. Öyle dediler. Neymiş?
Uçları. Dört numara şurada gördüğün aynaya benzemeyen şey aslında ayna diyor.
Dört numara aynaymış aslında. O nasıl ayna?
Bir Türk savaşçısının Ok uçları. Kompleksiymiş.
Hançerler. Hançerler.
Bir Türk savaşçısının silah kompleksiymiş. Yani kuşatması. Aynen kuşanması. Kuş, aynen silah kuşatması.
Bizim öğretmenler.
Öğretmenler, öğretmen.
Provatörüm, provatörüm. Konuşamadım. <laughs> Burada da ne müze?
Azizem, bu Sibeveyh'in Arap dili üzerine yazmış olduğu e, Arap gramerine dair dil bilgisi kitabı. Genel olarak Osmanlı medreselerinde ve Tatar medreselerinde uzun yıllar okutulan ve hala da okutulmaya devam edilen bir kitaptır. Müzeye de buradan nereden geldi diye sorarsan Tatar uleması çok geniş bir şeydir. Volga Tatarlarının hüküm sürdüğü Altın Orda Devleti bilhassa. Altın Orda Devleti ve Osmanlı iki kutbun şeyiydi, büyük devletiydi ta ki Timur gelinceye kadar. Bu eserlerde muhtemelen kaçıncı yüzyıl diyor? Sonra on ikinci yüzyıl diyor.
Arkadaşlar.
Şemseddin El-Meslim'in e, Tarihi Bulgar, Bulgarya.
Что это, Сайт?
Bulgar tarihinin e, Altın Orda Devleti'nin, Volga Bulgar tarihinin şeyi yazılmış olduğu ha, eser.
Okuyabiliyor mu lan kitabı? Ne diyor lan kitapta?
Bu
Oğlum ezbere soru okusa anlayacaksın mı ama?
Tatarca, Tata, Kıpçak diliyle yazılmış bir eser. Bunun incelemek lazım. Böyle şeyle okumak.
Evin iç dizaynıymış arkadaşlar. Bu da beşikmiş. Bulgarların yaptığı
Mimari.
Çarpık çarpık çarpık.
mimarilermiş.
Tatar hanlarından Muhammed Han'ın kendi han saraylarında yazmış olduğu divanlarından bir tanesi. Aynı zamanda divan da yani e, saray hattıyla yazılmış ve Tatar dilinde. Yani Kıpçak dilinin, Tatar'ın atası diyelim Kıpçak dili.
Anladım.
Tamam mı? Kıpçak diliyle yazılmış olan, daha doğrusu Volga Tatarcası da diyebiliriz. Daha günümüz Tatarcasının daha eski Tatarcası. Zat ailelerinin kabri de Kremlin Sarayı'nın şeyinde, Respublika'nın saray bahçesinin önünde.
Bunlar da büyük ihtimalle tahminimce eski savaşçıların kıyafetleri.
Bak şimdi bu savaşçı.
Aynen moruk.
Bu ne biliyor musun?
Aynen.
Keşifçi. Muhafız değil. Bu ya keşifçi ya da şey, e, elçi. Seyit abi ne diyorsun bu konu hakkında?
Ee, bu eser de Emir Hüsrevi Dehlevi'nin divan edebiyatı türünde yazılan, hamse türünde yazmış olduğu divan. Yani şiirler mevcut. Burada da zaten gördüğüm musiki aletleri var. Tatar yöresine ait. Dombra tarzı. Tam ama dombra değil, kendine has bir şey var. Çalgı. Dombra yine şey olarak gelir ama Kazak, Kazakistan'daki ve Türkistan bölgesindeki dombra, dombralardan daha farklı.
Evet, bu mezar mezar taşı.
Mezar taşı. Aynı örneği şeyde de görebilirsiniz mesela. Hakanların ve Tatar hanlarının kabirlerinin önünde.
Evet. Bunlar nedir İlke?
on beşinci ve on altıncı yüzyıldan kalma ayakkabı deri parçaları.
Bunlar. Hmm. Bu da anladığım kadarıyla bin sekiz yüz altmış dokuzda yapılan bir eser.
Kazan'dan ayrılan bir bölgeymiş orası. Kazan'dan ayrılmış. İsmini okuyamıyorum şu an. <laughs> Öyle.
Bu da İmparatoriçe'nin Katerina'nın arabasıymış. Kraliçe Katerina arkadaşlar.
Şey Katerina diye geçiyordu.
Evet arkadaşlar, bu da Pushkin. Bunlar da soyluların giydiği kıyafetler arkadaşlar. Ve mobilyaları, eşyaları vesaire. Çuvaşların kıyafetleriymiş. Tatarların değil ama Çuvaşlarınmış. Bunlar da, bu da Moldova'nın kıyafetleriymiş arkadaşlar. Bunlar da tarlalara, yani tarlaları falan ekmek için, toprak ekmek için olan şeyler. Harita?
Ludi. Ludi neydi beşik? Beşik. Ludi.
Yine Tatar şeyleriymiş ama Ortodoks kültürleri varmış. Ortodoks konuşuyorlarmış, Tatarca konuşmuyorlarmış.
Это дом татарского богатый, rich man.
Yani şey, e, zengin,
Rich man.
Zengin evleri.
zengin Tatar, Tatarların evleriymiş.
Villa işte.
Это вот татарская одежда, одежда, одежда.
Tatar köyleri. Hadi. E, Tatar kıyafetleri.
Да, одежда.
Bunlar eski Tatar kıyafetleriymiş arkadaşlar. Sovyet dönemlerininmiş arkadaşlar. Sovyet dönemlerinin şeyleri. Bu da Kur'an.
Bu da yine aynı şekilde Kur'an.
Хафтияк Шариф. Хафтияк Шариф. Хафтияк in Tatar language есть? Хафтияк, нет?
Я не знаю.
Не знаешь?
Нет.
Это суры, суры, суры.
Sure. Eski okullarında olan kıyafetlermiş galiba. Anladığım kadarıyla.
Это похоже мой medrese.
Tatarların, Tatarların medresesiymiş.
Medresesi.
Burada malçikler oturuyor. Medreselerdeki hocaların kıyafetleriymiş arkadaşlar. Bu da video kamerasıymış
Sakinlerin fotoğrafları on dokuzuncu ve yirminci yüzyılda inşa edilmiş.
Я знаю. Arkadaşlar. Ay. Yazıcı. Arkadaşlar yazıcıymış. Eski yazıcılardan. Gardiyanlar giyiyormuş arkadaşlar. Kızıl muhafızlar diye geçiyormuş. Kimyasal bitkiler yetiştiren bir aileymiş. bin dokuz yüz on yedide Ekim devriminde test edilmek amacıyla kullanılan bir tank.
Savaşta.
Savaşta kullanılmış.
bin dokuz yüz kırk yedide müzeye getirilmiş. O için interesli.
Bu da eski telefonmuş.
Telefon, eski telefon.
Eski Tatar haritasıymış. Eski Tatar haritası.
Kazan Valiliği kurulmuş. Bu o değil ama arka taraftaki. Pardon, ben buna bakmadım hiç. Buna bu görmedim.
Поэт, поэт.
Bunlar da kıyafetler, üniformalar. Müzeden çıktık şimdi arkadaşlar. Yemek yemeye gideceğiz. Şu an yürüyoruz. Yürüdüğümüz yol gerçekten çok güzel. Her yer beyaz ve kar. Bakın.
Video mu çekiyorsun lan? Ya ben çekeyim biraz.
Yemek yedik. Şimdi <clears throat> otobüse bineceğiz ve yurda geçeceğiz artık. Çok şükür. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı ve düşüncelerinizi aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.